9. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 263 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 263 Acem Yönerge, verilen açıklamalardan ve görsellerden yararlanarak soruları yanıtlayınız. 1. Farklı mesleklerdeki kişilerin konuşmalarından yola çıkarak Acem sözcüğüne yüklenen ortak anlam ne olabilir? Cevap, yer, bölge, ülke, şehir, ırk, millet adı denilebilir. İkinci Nedim'in şiirinde geçen Acem mülkü ifadesinin anlamı hakkındaki çıkarımınız nedir? Cevap, Acem toprakları, Acem ülkesi denilebilir. 9. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 263 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.